Hacıya hak taht verilmez. Hacı halik değildir. Hacı hologramda kodlanmıştır. Ama hocayı hak sahanın ilmi diye tanıyanlar ama onların toprağında tohum olmaya geldiğimizi sandılar. Mesut bir dünya istiyoruz biz. Her insanın muhim olduğunu anlayacağı bir dünya. Her insan kendini mühim hissedeceği bir dünya ve insanlık ilminin has olduğunu anlatacağı bir dünya istiyoruz biz. Kelam haktan, tahttan değil, insanlıktandır. Artık bunun da bilineceği bir döneme giriliyor. Yürümekten öte yürünür ama artık koşmak zamanıdır. Kör sağır olan koruyucu olmayı bilir mi? Asla bilmez. Ama o kendinin korunmasını bekler. Der ki ben Allah'tan sığınıp bilgi değil, korunma istedim. Ona deyin ki sen Allah'tan insanlık iste, korunma değil. Çünkü seni koruyan sevgidir. Sen sevgiyi bilmedikçe korunamazsın. Devrin gücü olmaya gelen sözümü kesmek istedi. Ona söz vermedim. Çünkü son sözünü söyleyeceğini bilirdim. Çünkü o kontrol dışıydı. Çünkü o koruma altındaydı. Ve şimdi gözün gördüğü en yüksek ışığa vardı ve diyor ki yardım edin. Yardım edin diyor. Del yarını, dil koy yarına, ilim koy o yola ve de ki ben senim. Senin elin olup, senin yolun olup sen olalım diye bekleme. Kendin ol ve sanki hiç yaşamamışım gibi yarat kelamı. Yarat ki kendine halik olup var. Ben sorumluyum senden ya da ben sorumsuzum senden diye bir ilim yok. Sen senden sorumlu ol ve kendini hak et. Bütün amaç budur canlılar. Ayakkabılarımızı yer küreye bırakalım gidelim diyor birileri. Burası senin elin ayağın değilse ayakların burada değildir ki. Nasıl ayakkabılarını buraya bırakacaksın? Sen kendini bırakmışsın yaşama ama yoksun ki yoğunluklarda. Sonsuz sırsın ama sınırı kaldırdığında yaşayacaksın.
Şimdi benim ölü planete görevli olmamı bekleyene şunu söyleyeyim. Ölüler diyarına ölü planet dediler. Bu planet insanlıktır. Bu planet ilmin hakkı olan dildir. Bu planette formal yaşam görev taşıyor ve her anda mutlakiyet var. Bu planeti kim sorduysa yanıtı şu oldu. Eski dünyanın rüyasıydık biz burada. Ama bugün gerçeğiz. Artık biz dünyalıyız. Artık biz sır olan insanlığız ki Yaradan'ın tınısıyla yaşamları kodluyoruz. Soyumuz sonsuz, yolumuz sonsuz, yürüyen ilmimiz sonsuz ve biz mühimiz çünkü ruhumuzla buradayız. Evren evren gerçekliği kodlamaya inen insansılara şunu söylemek ister. Sizinle olamıyoruz çünkü siz henüz yaşamı hak etmediniz. Öyle mi acaba? Öyle mi? Biz hak etmedik mi? Yoksa siz mi anlamlandıramadınız yaşamları? Kare küre iblislerin ilmidir canlar. Küre örtüleri açtığın zaman kürzi siyahlığı kodlayacak. Sen örtülü oldukça o siyahlığı hak etmediğinden anlayamazsın. Bunun için senin örtünü açmak gerekir. Harını yükselt ve örtü aç ki dünya planetini insansı kalemden öte kodlanmış şarkı diye dinle. Eller ellere varacaksa varmış olduğunu anlayacak yoğunluğun olmalı. Tüp resminden öte bir resim kodlandı yaşama. Artık bu dünyayı anlayın. Yıldızların sırrıdır insan ama ilmin haliki olmayan bunu dinleyemez ki. Yüce ünsal kalem, sana ne diyeyim ben? Sen dilinde haksan benimle olacaksan, ölüyü dinleyeceksen, yolunu bulacaksan, gerçek olacaksan insanlaş. Ama zarar ettirmeye geliyorsan, zannetme ki biz zarar oluruz. Zarar veririz senin yüreğine. Biz senleşiriz ve seni kodlayarak koruruz can. Bizim çantamız hep ilimle doludur. Huzurlu bir dünya diliyoruz biz ve bu dünya hepimizin gerçeğidir. İyi bir dünya ve mutlu bir şarkı okuyacağız bugünden sonra. İşte dünyamız ikinci döneminde mutlak kodlamaları yapabilecek ki murat ettiğimiz her şey hak sır olarak yarına varabilecek.
Devre devre dünyayı insansı kodlarla, insanlık ilmiyle anlatanlar da ayrı gayrı gözetenlere şöhret olmak istiyorlarsa hasat olsunlar diyenlere çözümlemelerle izah etmiş olduğumuz gibi yokluğu hak eden yolu kaybedendir. Biz o yolu kodladık canlar. Hepiniz içindir kodlamamız ve bugün bu meclis tüm insanlığın ilmiyle bu çalışmayı sürdürürken bu çalışmayı önleyecek hiçbir kuvvet yoktur. Bunu iyi anlayın. Siyahın en siyahı burasıdır. Yarının ilmi buradadır ve sonsuz sır olan düzen burasıdır. Muhammed Mustafa masum bir dirilikle dillendikçe mutlak kayıtlamalar yapacaktı. İşte o burada mutlak kulluk ilmiyle çalışacak. Biz oyuz, o bizdir. İş budur.